Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim süt günümüz, olmazsa olmazımız. Biz hiçbir şekilde hazır kullanmıyoruz. Bugün salı ve sütçümüz bugün geliyor. Bir 5 kilo süt aldım. Size yoğurt çalmanın bütün püf noktalarını göstereceğim. Taş gibi yoğurdunuz olacağına da eminim. Şimdi ben sütümü aldım. Sütümü ocağa döküp tencereme dökeceğim. Kaynatmaya başlayacağım. Arkadaşlar ben sütümü iyice kaynattım. Sonra tencereden bu kaba boşalttım. Şu an soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra yoğurdumu çalacağım. Sütüm soğudu. Şimdi yoğurdumu çalma sırası. Bu benim önceden kalan yoğurdum. Bundan bir miktar alacağım. Gördüğünüz gibi eski yoğurdum da bu şekilde. Eski yoğurdumdan 3 kaşık aldım. Ve ben sütüme kesinlikle her çaldığımda bir tane kesme şeker atıyorum. O yüzden damızlığım hiçbir şekilde ekşimiyor. Hep aynı damızlıktan çalmaya devam ediyorum. Bunu biraz karıştırıyorum. Şekerim biraz erisin. Biraz yoğurduma şimdi süt alıyorum. Gördüğünüz gibi yoğurdumu cıvıttım sütümle. Şimdi döküyorum. Bu şekilde karıştırdıktan sonra ağzını kapatıyorum ve yoğurdum mayalanmaya hazır olacak. Şimdi yoğurdumu lahana gibi sarmaya geldi sıra. Onu o kadar sıcak tutarsak o kadar iyi bizim için. Bu şekilde bir tek kalın bir örtü bile yeter arkadaşlar. Bunu bu şekilde sarıyoruz. Bunu 4,5 ya da 5 saat arasında mayalandırmaya bırakıyoruz. Mayalandıktan sonra geri kalanını anlatacağım size. İlk önce mayalanmasını bekleyelim.
Şimdi yoğurdum 4 saattir beklettim. Acaba tutmuş mu bakalım hep beraber. Gördüğünüz gibi yoğurdum tutmuş ama şu an hala ılık ve bir miktar üzerinde hafif su var. Şimdi ben bunun yöntemini size söyleyeceğim. Bunu ben ağzı açık şekilde buzdolabına koyacağım ve 7 saat bekleteceğim. 7 saat beklediğinde üzerindeki hiçbir su kalmayacak ve yoğurdumuz taş gibi duracak. Evet, yoğurdumun son hali de bu gördüğünüz gibi. Bunun tek yöntemi mayalanmış yoğurdunuzu dolaba ağzı açık şekilde 7 saat beklettikten sonra ağzını kapatacağız. O üzerindeki suyu direkt alıyor. Ağzını kapattığımız zaman o ılık olduğu için tekrardan buharlanma yapıyor ve sulanıyor yoğurdumuz. O yüzden tutmuyor. Dediğim gibi bu yöntemleri denerseniz yoğurdunuz çok güzel olur. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.